Sağlığım için her şeyin bu bölümünde tüp bebek tedavisine başlarken dikkat edilmesi gerekenleri konuşacağız. Sevgili izleyiciler, eğer siz de bir çift olarak tüp bebek tedavisi yaptırmaya karar verdiyseniz, doktorunuz tüp bebek önerdiyse, acaba anne adayının tüp bebek tedavisi öncesinde dikkat etmesi gerekenler nedir? İşte bu konuda bize İstanbul Kadın Sağlığı ve Tüp Bebek Merkezi'nden kadın hastalıkları ve doğum uzmanı Operatör Doktor Emre Karatekelioğlu bilgi verecek. Sizlerin de eğer soruları varsa sorularınız için iletişim bilgilerimiz ekranlarımızda. Şimdi tüp bebek tedavisine başlanmadan önce anne adayının dikkat etmesi gerekenler ana konumuz. Buna geçmeden önce şu soruyu yanıtlamanızı rica edeceğim. Çocuğu olmayan her çifte mutlaka tüp bebek tedavisi bir kere öneriliyor mu? Ya da başka türlü sorayım, tüp bebek tedavisi öncelikle kimlere tavsiye ediliyor?
Bu sorunun en özet cevabı sperm ve yumurtanın doğal sürecinde birleşme umudunun artık kalmadığı durumlarda biz çiftlerimize tüp bebeği öneriyoruz. Kadınla ilgili olarak tüplerin tıkalı olması, erkekte sperm sayısının, hareketliliğinin ve şeklinin ciddi bir şekilde düşük olması, doğal sürecinde belirli bir süre bekledikten sonraki bu süre ortalama 3 yıldır. Doğal sürecinde bekledikten sonra bu 3 yıllık dönemin sonunda kendiliğinden gebeliğin olmaması ya da tüp bebek öncesinde aşılama yöntemi denenip 2 ya da 3 kez aşılama yöntemi denendikten sonra gebelik oluşmuyorsa ya da erkekte menide hiç sperm yoksa, özetle artık sperm ve yumurtayı bizim buluşturma zamanımız gelmişse işte o zaman biz devreye girip tüp bebeği uyguluyoruz. Her çifte tüp bebek uygulanacak diye bir kural yoktur. Tüp bebek öncesinde bütün yöntemlerin denenmiş ya da uygulanabilecek yöntemlerin arasında en doğru seçeneğin tüp bebek olması gerekiyor ki biz tüp bebek uygulayabilirim. Tabii ki menide hiç sperm yoksa bu çifte beklemesini önermenin bir anlamının olmadığı gibi.
Şimdi gelelim artık anne adayına. Önce kilodan başlamak istiyorum. Kilo hep konuşuyoruz, kalp sağlığı için önemli. Hatta bazı kanserler için bile aşırı kilo risk teşkil ediyor. Peki üreme sağlığı açısından ve tüp bebek tedavisinin başarısı açısından anne adayının kilosunun nasıl bir önemi var? Fazla kilo bu konuda nasıl bir olumsuz etki yapıyor?
Yağ dokusu aslında hormonal olarak aktif bir doku ve kadınlık hormonunun erkeklik hormonuna çevrildiği bir doku. Dolayısıyla fazla kilo bir kere metabolizma olarak üreme sistemini olumsuz bir biçimde etkiliyor. Bazen yumurtlama problemlerine ya da hiç yumurtlamanın olmamasına bile sebep olabiliyor. Dolayısıyla bu da fazla kilo doğal sürecinde de bir gebeliğin oluşması için bir engel oluşturuyor. Tüp bebek açısından da baktığımızda yapılan çalışmalar her şeyden bağımsız olarak kilosu yani vücut kitle endeksi normal sınırlarda olan bir anne adayıyla kilolu olan vücut kitle endeksi kilolu ya da aşırı derecede obez gösteren anne adaylarında tüp bebek yapıldığında kilosu normal olanlara göre başarı şansının daha düşük olduğunu, bu anne adaylarında daha fazla ilaç kullanıldığını, ilaç dozunun daha fazla olması gerektiğini, yumurtalıkların verdiği cevabın daha geç oluştuğunu biz biliyoruz. Gebe kaldıktan sonraki dönemde ise aşırı kilo, sizin de belirttiğiniz gibi gebelikte daha önceden sınırda olan bir kalp rahatsızlığının ortaya çıkmasına, gebelik sırasında insüline bağımlı şeker hastalığının ortaya çıkmasına, erken dönemlerde yüksek tansiyonun, gebelik zehirlenmesi dediğimiz yüksek tansiyonun ortaya çıkmasına, bazen erken doğumun tetiklenmesine, doğum sırasında zor doğumun olmasına zemin hazırladığını biliyoruz. O yüzden anne adaylarımızın ideal kiloyla gebeliğe ve tüp bebek, bizim her zaman ümidimiz bir tüp bebek tedavisinin gebelikle sonuçlanması ve o sonuçlanacak gebeliğin de sonuna kadar devam etmesi bizim amacımız. Çünkü tüp bebekteki hedef sadece anne adayımızın gebe kalması değil, sağlıklı bir şekilde gebeliğin devam edip eve sağlıklı bir şekilde anne ve bebeğin dönmesi. Dolayısıyla bu konunun kaldırım taşlarının önceden düzenli bir şekilde döşenmesi gerekiyor ki gebelikte sağlıklı bir şekilde devam edip sona ulaşsın.
Peki ya anne adayı sigara kullanıyorsa, sigaranın hem üreme sağlığına hem de uygulayacağınız tüp bebek yönteminin başarısına nasıl bir etkisi oluyor?
Sigara yine tüp bebek başarısını, gebelik şansını ve hem sperm hem yumurta kalitesini olumsuz yönde etkilediği gösterilen en önemli maddelerden bir tanesi. Sigaranın içinde birçok katkı maddesi var ve kanın ulaştığı her yere bu maddeler de ulaşıyor. Yumurtanın çevresinde, yumurtanın içinde barındığı folikül de damarlardan zengin bir yapı olduğu için sonuçta bu maddeler yumurtalığa kadar da ulaşıyor. Bu da mevcut olan yumurtanın kalitesini ve gebelik oluşturma potansiyelini olumsuz yönde etkiliyor. Aynı şekilde hem spermde hem de yumurtada DNA kırılması dediğimiz genler üzerine de sigara toksik etkili.
Ve bir embriyonun gelişimi ve gebeliğin oluşmasında da genlerin çok önemli bir rol oynadığını bilirsek bu kilit genler üzerine de sigaranın olumsuz bir etkisi var. Tabii bu konuyla ilgili olarak herkesin şöyle bir savunma mekanizması var. İyi ama benim arkadaşım var, bir paket sigarayla gebe kaldı, bir problem olmadı, sigara içiyordu, gebe kaldı. Evet ama sigara içen herkes de kanser olmuyor. Demek ki bazı bünyeler duyarlı. Ve eğer ki ortada zaten çocuk sahibi olamama problemi varsa demek ki sperm ve yumurtada zaten bir duyarlılık var. Ve sigara bunu daha da olumsuz yöne çekiyor. O yüzden biz sigaranın gebe kalmadan önce yaklaşık 2-3 aylık bir dönemden önce hem sperm üretiminin, çünkü sperm üretimi de yaklaşık olarak 2 aylık bir dönemi alıyor. Yumurtaların seçimi de 2 aylık bir dönemi alıyor. En az 2 ay önceden itibaren artık sigarayı hiç kullanmamalarını tüp bebek tedavisi planlayan çiftlerimize şiddetle öneriyoruz. Yine gebe kalmayı planlayan anne adaylarına da bunu öneriyoruz. Gebelik sırasında da tabii ki sigaranın bebeğin gelişmesini olumsuz yönde etkilediği, gelişme geriliğine sebep olduğu, erken doğuma sebep olduğu, gebelik sırasında yüksek tansiyona sebep olabildiği ve bunun da gebelikle birlikte birçok tıbbi problemi beraberinde getirdiğini biliyoruz. O yüzden gebe olan bir anne adayının da mutlaka sigarayı bırakması gerekiyor.
Peki pasif içicilik zararlı mı? Şunun için soruyorum. Anne adayı bıraktı ama evde baba adayı sürekli anne adayının yanında sigara içiyorsa ne olur?
Bence çok güzel bir soru sordunuz. Burada pasif içicilik de çok çok önemli bir problem. Bu şekilde gebe kalan ya da gebe kalmayı planlayan ve tedaviyi görenlerin yanında da sigaranın içilmemesi gerekiyor. Çünkü bu kimyevi maddeler solunum yoluyla içmeyen bir kişinin de kan dolaşımını geçip yine benzer aynı olumsuz etkileri yapıyor. Bugün yurt dışında birçok sigara içmeyen kişi sigara firmalarına pasif içicilikten dolayı kanser olduklarından dolayı dava açıp kazanıyorlar bile hatta.
Peki gelelim alkole. Şimdi gebelikte ya da gebelik öncesinde alkol alımı zararlı mı? Ben tabii burada alkol bağımlıları konuşmuyorum. Sosyal içicilik derecesinde alkol hem tüp bebek tedavisi sırasında hem de gebelik sırasında nasıl etkiler anne karnındaki bebeği?
Alkol kullanımı sonucunda özellikle biliyorsunuz alkol karaciğerde yıkılıyor. Tedavi sırasındaki alkol kullanımı Kullanılan tüp bebek ilaçlarının bir bölümü de karaciğerde metabolize olduğu için bunu olumsuz yönde etkileyebilir. Yine gebelik sırasında aynı şekilde bu alkol bebeğe de geçebilir. Hatta alkol bağımlılarında fetal alkol sendromu dediğimiz birçok bebekte anomaliyle giden problemlerle de karşılaşabiliyoruz. Yine gebelik sırasında kullanılan vitaminlerin ve ilaçların etkinliğini de alkol olumsuz yönde etkileyebilir. O yüzden hem gebe kalmayı planlayan, hem tüp bebek tedavisinde olan, hem de gebelik yaşayan bütün anne adaylarında, potansiyel anne adaylarında biz alkol kullanımını önermiyoruz.
Şimdi sohbetimizin son 5 dakikası içindeyiz. Bir de şunu sorayım. Mesela anne adayının geçirdiği ya da geçirmediği bir takım enfeksiyonel hastalıklar ne derece önemlidir? Bir takım gebelik öncesinde aşıların yaptırılması gerekir mi?
Tabii ki bu konuyla ilgili en önemli bence bakılması gerekli olan şeylerden bir tanesi anne adayımızın kızamıkçık mikrobuyla karşılaşıp karşılaşmadığı ve vücudunda bağışıklığın olup olmadığı. Çünkü kızamıkçık gebelik sırasında geçirildiği zaman bebeğin beyin dokusuna çok hızlı bir şekilde yayılıp beyin sisteminde çok ciddi tahribat oluşturuyor. Bu nedenle rubella immünoglobulin G dediğimiz bağışıklığı gösteren antikora bakılıp eğer anne adayımız karşılaşmamış ve bağışıklı ise önce aşılama yapılıp 1 ya da 2 ay beklendikten sonra gebe kalmasına izin verilmesi lazım. Yine mutlaka tüp bebek tedavisi görecek olan her kadın aynı zamanda bir anne adayı potansiyeline sahip olduğu için mutlaka kansızlık var mı yok mu buna dikkat edilmesi lazım. Özellikle tiroid fonksiyon bozuklukları kadınlarda en sık görülen problemdir. Mutlaka en azından bir TSH hormon seviyelerine bakılmasını biz şiddetle tavsiye ediyoruz. Rubella'ya bakılmasını tavsiye ediyoruz. D vitamini eksiklikleri çok önemli gebelik için. O yüzden D vitamini düzeylerine bakılmasını tavsiye ediyoruz. Gebeliğe sağlıklı bir şekilde hem tüp bebek tedavisi hem de gebeliğe sağlıklı bir şekilde adım atılmasını tavsiye ediyoruz ve bu testlerin de mutlaka yapılmasını şiddetle tavsiye ediyoruz.
Şimdi tabii ki anne olmak isteyen, tüp bebek tedavisi görmesi önerilen diyabet hastası, hipertansiyon ya da kalp hastası ya da romatizma hastası olan, bu kronik hastalıkları yüzünden sürekli ilaç kullanmakta olan kadınlar da var. Burada nasıl bir yöntem izliyorsunuz? Bu bir. Bir de psikiyatrik ruhsal hastalıklar var. Panik atağı, kaygısı, fobisi, depresyonu yüzünden de ilaç kullananlar var. İlaç kullanan hastalar ve bu tür kronik hastalıklarda gebelik nasıl planlanıyor tüp bebek?
Tabii ki bu iki ilgili olan branşı ilgilendiren, bizlerle hekimleri ilgilendiren bir durum. Burada mutlaka bizim koordinasyon ve birbirimizden haberli hareket etmemiz gerekiyor. Anne baba adaylarımızın da gebe kalmayı planladıkları andan itibaren mutlaka bunu kronik problemleriyle ilgilenen hekime mutlaka bildirmeleri gerekiyor. Gebelik sırasında bu ilaçlar kesilmeyebilir. Gebeliğin ilk aylarında güvenle kullanılabilecek başka bir ilaçla değiştirilebilir. Bu psikiyatrik rahatsızlıklarda da böyle, kronik rahatsızlıkları olanlarda da böyle, romatizmal hastalıkları olanlarda da, kalp hastalıkları olanlarda, özellikle kalp hastalıkları ve yüksek tansiyon olanlarda zaten biz mutlaka hekiminden öncelikli olarak onay alıyoruz. Yani bir gebeliğe izin veriyor musunuz? Gebe kalması uygun mu? Şu anki durum, şu andaki mevcut olan durumu bir gebeliği kaldırabilecek durumda mı? Bir kere mutlaka bir konsültasyon yaparak onlardan, hekimlerinden mutlaka biz onay alıyoruz. Bazen onaydan dönüyor, deniliyor ki hayır, bir 6 ay daha kullanılsın, ondan sonra gebe kalması daha uygun olabilir ya da bu süre uzayabiliyor ya da onay gelebiliyor. O yüzden böyle bir durumda mevcut olan bu hastalıkların çok iyi bir şekilde irdelenmesi ve hekimler arasındaki diyaloğun çok sağlıklı olması ve mutlaka çiftlerimizin de bilinçli olarak 2 ya da 3 ay önceden, gebe kalmayı planladıklarından 2-3 ay önceden mutlaka hekimleriyle gebe kalmayı planladıklarını paylaşmaları gerekiyor ki onlara da hareket edebilecek, ilaçlarını değiştirebilecek ve planlama yapabilecek bir süre tanınmış olsun.
Operatör Doktor Emre Karatekelioğlu, çok teşekkür ederim. Ağzınıza sağlık. Çok kıymetli bilgiler verdiniz.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Çocuk sahibi olmak isteyen çiftler ve özellikle anne adayları için sağ olun. Sevgili izleyiciler, sizlerin de soruları varsa iletişim bilgilerimiz yeniden ekranlarımızda.